Genç Yetenek Esenler Meydanı'nda yetenekleri arıyor ve genel kültür sorularıyla da acaba kültürde ve sporda nasılız, ne durumdayız bunu öğrenmek için Esenler Dört Yol Meydanı'na gittik. Yetenekli arkadaşları bekliyoruz. Kendisine güvenen arkadaşlarla röportajlar yapacağız. Bakalım en yetenekli arkadaşlarımız kimler? Yetenek Avcısı yola çıktı. Evet, iki tane genç yetenek arkadaşımızı bulduk. Yetenekli olduğunu iddia ediyorlar ama bakalım bu iddiaları acaba ne kadar doğru? Öncelikle kendilerini bir tanıyalım bakalım. Adınız nedir?
Devran Akbaş.
Devran, maskeyi tak. Devran, kaç yaşındasın?
on iki.
Süper, harika. Devran, e, sporda hangi yönde yetenekli olduğuna inanıyorsun?
Futbol.
Futbol. Peki dönüyoruz Devran'dan sonra bir diğer rakibimize. Acaba adınız nedir?
Adım Ümit Atakan, soyadım Özyurt.
Süper. Ümit Atakan, kaç yaşındasın?
iki bin dokuz doğumluyum, on bir yaşındayım.
iki bin dokuz on bir yaşında oluyor. E tamam, yani artık ikiniz de akransınız. E, peki sen hangi branşta yetenekli olduğuna inanıyorsun?
Futbolda da iyiyim ama çoğunlukla basketbola yatkınım.
Tamam, o zaman dolayısıyla ikiniz de futbola yakınsınız. Çok uzak değilsiniz. O zaman ilk oyunumuzu oynatacağız. Gel şöyle. Bu topu en çok sektiren futbol topunu ve genç yetenek tişörtünü alacak. Acaba kim olacak? Hazır mısınız düelloya? İki yarışmacı, iki yetenek. Buyurun efendim. Önce senle başlıyoruz. Başla. Yo, al, sektireceğiz. Sektirme pozisyonu başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedide durdu. on yedide durdu. Süper. Korktum bir ara sabaha kadar sürecek diye. Senin adın neydi? Devran, sıra sende. on yediden fazla yaparsan top senin. Yapamazsan güle güle. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört. Biraz zor olacak. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ritim yakaladı. on üç, on dört, on beş, on altı, on altı. İnanılır gibi değil. Bir sayıyla maalesef kaybettin Devran. Tebrik ediyorum. Vallahi seni de tebrik ediyorum. Bir fazla sektirmeyle ödülü aldın. O zaman hemen sana ödülümüzü getiriyoruz. Gel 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 gel. Buyurun. Bunu sen şişireceksin. Ben şişiremem. Bir de tişört vereyim. Bu da tişörtümüz. Genç yetenek tişörtümüz. Yetenek Avcısı devam ediyor.
Selamun aleyküm.
Yürürken hediye kazanmak istiyor musunuz? Hiçbir şey yapmayacaksınız ya, top sektireceksiniz. Tamam. Sektirebilir misin? Gel. Gel. Genç yetenekte yine iki yetenekli arkadaşımızı bulduk. Bunlar da çok iddialı. Acaba hangi branşta iddialılar? Hep birlikte göreceğiz. Genç yetenek, yetenek avcısı devam ediyor. Sırada kimler var? Adınız?
Furkan.
Furkan, yaş?
yirmi.
Furkan, hangi spor branşındayken iddialı olduğunu düşünüyorsun?
Futbol.
Futbol, süper. Karşında bir hanımefendi var. Bakalım. Hanımefendi adınız ne?
İrem.
İrem, hangi dalda iyisin?
Futbol.
Oo, süper. İremciğim, maskeyi bu ağzımıza burnumuza takıyoruz. Çeneye oldu mu faydası olmuyor çünkü. Hazırız. Peki az önce top sektirdik. Tekrar top sektireceğiz ama Furkan sen kafayla sektireceksin. İrem de ayaklarıyla sektirecek. En çok sektiren topu ve tişörtü alacak. Hazır mıyız? O zaman öncelik beyefendiye verelim. Hanımlara mı olsun? Tamam, öncelik hanımlara. Al bakalım. En fazla sektiren ödül alacak. Furkan kafayla, İrem ayaklarıyla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki dedik. İrem gayet iyiydi. Pardon. Gayet iyiydi. Şimdi sıra Furkan'da. Hazırız. Furkan kafayla sektireceksin. İrem kaç sektirdin hatırlıyor musun? on iki. on üç yaparsan hediye senin. Genç yetenek, yetenek avcısı dört yol meydanında Furkan. Kafayla sektiriyorsun. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı ve maalesef yarısı. Çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Ve o zaman ne yapıyoruz? Furkan'ı gönderdik. Zaten gidiyor. Arkasına bakmadan gidiyor.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
İrem, tebrik ediyorum. Ödül senin. Buyurun. Bunu sen şişireceğim, ben şişirmiyorum, tamam mı? Haydi bakalım. Çok teşekkür ediyoruz. Yetenek avcısı devam ediyor. Adın ne?
Yunus Eymen Usta.
Yunus Emre, Yunus Eymen.
Aynen.
Yunus Eymen kaç yaşındasın?
on bir.
Yunus Eymen harika. Senin adın ne?
Hasan Can Akbulut.
Hasan Can. Sen kaç yaşındasın?
on iki.
Soru soracağım. Soruyu sorduğumda doğru bilen zıplayacak, tamam mı? Yani cevap vermek için şöyle bir zıplayacak. Tamam, ilk zıplayan soruya yanıt verebilir. Soru geliyor. Soru geliyor. Hazırız. Soru geliyor. Bu sene Şampiyonlar Ligi kupasını Bayern Münih kazanmıştır. Doğru mu, yanlış mı? Doğru. Geciktin. Bir soru daha geliyor. Bak üç yaparsa gidiyor. Dikkat et. Hazır. Hazır. Geliyor. Bu sene Türkiye Kupası'nı geliyor. Alanya Spor kazanmıştır. Doğru mu, yanlış mı? Senden önce zıpladı. Niye zıplamıyorsun? Zıplamayı unutma. Bir bir. Hazır geliyor. Bak bu sorulara doğru yanıt veren ödülü alacak. Tamam mı? Daha da yükseğe zıplamanız lazım. Kimin ilk zıpladığını görmem için. Hazır. Arkadaşlar çok dikkatli. Tosun lakabıyla bilinen futbolcumuz Cenk Tosun'dur. Doğru mu, yanlış mı?
Doğru dedi. Sen yanlış cevap verdin. Doğru. Cenk Tosun. Soruya doğru yanıt verdi. İkiniz de aynı anda zıpladınız ama soruya orası doğru yanıt verdi. Peki iki bir değil mi? Hazır, son soru geliyor. Bu sene gol kralı Vedat Muriç. Doğru mu yanlış mı? Önce bura zıpladı.
Yanlış.
Sen niye hemen ipucu veriyorsun? Bak önce orası zıpladı. Bekle, tamam mı? Bekle. Güzel, iki iki oldu. Hazır. Peki bu sene Türkiye Süper Ligi şampiyonu. Bir dur, daha soru gelmedi. Acele etmeyin. Hazır. Bu sene Türkiye Süper Ligi şampiyonu. Bir dakika, soru gelmedi. Allah Allah. Bu sene Türkiye Spor <laughs> Süper Ligi şampiyonu. Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılıyor. Doğru mu yanlış mı? İkisi de aynı anda zıpladı ve ikisi de doğru yanıtı verdiği için beraberlik devam ediyor. Ama bu beraberliği bozmaları lazım. Üçüncü soru şöyle. Diyoruz ki bir basketbol oyununda sahada en fazla yedi kişi bulunur. Doğru mu yanlış mı? Önce bura zıpladı. Zaten verdiğiniz yanıt da yanlış arkadaşlar. Bak son, elenirsiniz. Olimpiyatlarda dünya rekoru kıran haltercimiz Derviş Zaimoğlu'dur. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış abi. Yanlış. Ben zıpladım.
Bura ence zıpladı, bura zıpladı. Sen onun adına cevap ver. Bura zıpladı, sen onun adına cevap veriyorsun ya.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Neyse tamam, ikisine de şöyle yapacağız. Bunu çözemiyoruz. Akşama kadar sürecek bu iş. İkisine de birer tişört veriyoruz. Ver bakalım. Tamam. Bunun galibi çıkmadı. Çok acele ediyorsun ya. O zıpladı. Ama hayır, sen bak o zıpladı yanlış veriyor. Sen şey yapıyorsun ama onun adına sorulara cevap veriyorsun. El sıkma. Ay. Tamam, ikinizi de tebrik ediyorum. Alın bakalım. Biz teşekkür ediyoruz. Yetenek Avcısı devam ediyor. Bir soru soracağım. Hayır abi, bir soru soracağım. Cevap verdiğiniz takdirde hemen tişört hediye edeceğim çocuğunuz için, tamam mı?
Tişört değil, top.
Tişört.
Ya.
O zaman biraz daha zorlarız sizi. Tişört. Tek soruya hemen tişört.
Okul için top lazım.
Tişört. Okulda top var. Pazarlık yapmayalım. Hazır mısın?
Top için.
Yok, tişört için.
Top için.
Tişört için.
Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi.
Tişört. Allah'ım var, resmen pazarlığa denk geldik. Var mısın? Son kez tişört gidiyorum.
Top diyorum.
Bak gidiyorum, kapattım dükkanı.
Ya tamam, tişört olsun.
Gidiyorum. <laughs> Tamam, tişört.
Tişörtten sonra top.
Hazır. Efendim, genç yetenek devam ediyor. Şimdi bir anne evladı için yeteneğini sergileyecek bir kültür sorusu soracağız. Tabii futbol şeyle, sporla ilgili bir soru. Ama emin ol vallahi bunu biliyorsun.
Bak çok kolay bir soru soracağım. Şimdi şöyle düşün. E, Türkiye voleybol takımı var, milli takımı var. Voleybol milli takımı var.
Evet.
Heh, sana onunla ilgili bir soru soracağım. Doğru mu yanlış mı diyeceğim. Ona göre sen de yanıt vereceksin, tamam mı?
Tamam, kaç defa izlemiştim.
Tabii. Ay, e, voleybol takımı, milli takım voleybol takımımızın lakabı filelerin sultanıdır. Doğru mu yanlış mı?
Tabii doğru.
E, bu kadar. Cevap doğru. Hediye verin. Ah, ya tişört dedim.
Topu alalım.
Vallahi tişört dedim.